Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. CoinPayu dört yıldır aktif olan bir site. Ödemelerini aksatmadan e, anında yapan bir güvenilir bir site. E, bazı arkadaşlar e, bazı yerlerde bir hata yapıyor. Onun için tekrar bir video çekme gereği duydum. E, ilk yeni üye olduğunuzda arkadaşlar direkt anketlere yönelmeyin. E, anketlerde çünkü site sizi tanımayacağı için, e, bir de aktiflik puanınız olmadığı için e, büyük bir ihtimal anketten atılacaksınız. E, ilk başta göz atma bölümünde reklamlar var. Bunları on, on, on on beş gün, iki hafta e, devamlı e, bakmanızı tavsiye ederim bu reklamları. Reklamları izledikçe hem aktiflik puanınız artacak hem de anketlerden atılmama sorununu çözmüş olacaksınız. E, ilk başta üye olurken kendinizi otuz otuz beş yaş aralığı, e, minimum iki yıllık üniversite mezunu, kamu sektöründe memur olarak tanıtırsanız anketlerden büyük bir ihtimal atılmazsınız. Çünkü ben öyle yaptım. Ee, burada aktiflik puanınız ne kadar yüksek olursa e, o kadar e, yüksek miktarda hem anket çıkıyor hem yüksek miktarlı ödül kazanabiliyorsunuz. Burada en son geçen hafta seviye güncellemesi gelmişti. E, seviye güncellemesine bakalım. En düşük seviyede <clears throat> haftalık yirmi beş dolara kadar kazanabiliyorsunuz. En yüksek seviye usta seviyesi. Onda da haftalık dokuz dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Burada gerek teklifler bölümünde anketleri tamamlayabilirsiniz. Yani anketlerden sıkıldığınız zaman oyunlar oynayabilirsiniz. Oyunlardan da yüksek miktarda para kazanabilirsiniz. Ben günlük iki yüz saatimi ayırıyorum. Yaklaşık on yedi yirmi dolar o araları e, gidip geliyorum. Öyle söyleyeyim size. E, dilerseniz e, pazar kısmı var. Pazar kısmından referans alabilirsiniz. Onu da göstereyim ben size. iki buçuk dolara beş referans alabilirsiniz. yüz dolara da iki yüz referans alabilirsiniz. E, referansların oyun oynayıp bir anket çözdükleri zaman e, belirli miktarlarla size para kazandırıyor. Ha, eskiden bu referansları satabiliyorduk ama şimdi maalesef e, satma bölümünü kaldırmışlar. Yani dilerseniz de alabilirsiniz.
Burada satma bölümü vardı arkadaşlar. Anket e, pardon. Referanslarınızı istediğiniz zaman satabiliyordunuz. O maalesef onu kaldırmışlar. Eskiden ben e, referans alıyordum aylık iki yüz üç yüz tane. Üzerine bir iki dolar ekliyordum referans bası. Oradan da kazanabiliyordum. Hoşuma giden bir site. Açıklamalar kısmında linkini bırakırım. Dilerseniz de oradan üye olabilirsiniz. E, ben iki yıldır düzenli aylık dört yüz elli beş yüz, e, biraz daha fazla oyalanırsam bu sitede de altı yüz dolara kadar kazanabiliyorum. Güzel bir sistem. Tavsiye ederim. Görüşürüz.